A, B, C, D birer doğal sayı olmak üzere. Evet, bu ifadeleri vermiş. Hızlıca anlatayım size arkadaşlar ben bunları. Bakın bunu 2 kök 3 olarak düşünün. Bunu da 3 kök 3 olarak düşünün. Hani C eşit her ikisinde de. Bakın 2 tane kök 3, 3 tane kök 3. 2 taneden 3 tane çıkarsa eksi 1 tane kalır. Hani örneğin pek güzel olmadı ama <laughs> eksili sayı çıktı. Hani şu 2 tane kök 3 demektir. Bu da 3 tane kök 3 demektir. Ve çıkarırsınız birbirinden. Ondan sonra arkadaşlar bakın şu şekildeki ifadelerde dışarıdaki sayı dışarıdaki sayıyla çarpılır. İçerideki sayı içerideki sayıyla çarpılır. Bu şekilde ifade edilir. Aşağıda verilen dikdörtgenler prizması şeklindeki kutunun üstte görünen kapağının uzun kenarı kısa kenarının 6 katıdır. Yani şurası eğer 6x ise burası da x'miş. Bunu söylemiş arkadaşlar. Evet, şu oranları verdik 6x'e x. Yani kutunun kapağı uzun kenarı boyunca kenarın 3'te 1'i kadar şekil 1'deki gibi açıldığında kutunun iç bölgesini gösteren dikdörtgensel bölgenin alanı 24'müş. Bakın şu alan 24 oluyormuş bu şekilde açıldığında. Peki 3'te 1 oranında açılıyormuş. Yani ben 6x'i 3'e böleceğim. 6x'i 3'e bölersem ne olur? 2x olur. Değil mi? Burada bunu sadeleştirdim. 3 kalır. 2x olur. Yani şöyle şunu 3 eş parçaya ayırdığımda şu şekilde burası 2x, burası 2x, burası da 2x şeklinde ifade edilir. Şimdi burası 2x, burası da x'ti. Hani şurada oransal olarak vermişti bize. 6'da 1'i kadardı. Ya da 6 kat daha fazlaydı uzun kenar. Şu ikisini çarpacağım. 2x çarpı x 24'e eşitmiş. Bakın iki kenar çarpımı bu 24'e eşitmiş. 2x ile x'i çarparsam ne olur? 2x çarpı x eşittir 2x kare olur. Bu da eşittir neymiş? 24. 2 ile 24'ü sadeleştirirsem burada 12 kalır. X kare eşittir 12 ise her ikisinin kökünü alırım. Şu kök şunu götürür. X eşittir 12 dışarıya ne diye çıkar arkadaşlar? Bakın 4 çarpı 3, 4 dışarıya 2 diye çıkar. 2 kök 3 olur. Yani x 2 kök 3'müş. Dolayısıyla burası ne oldu? Bakın şurası 2 tane 2 kök 3 ne yapar? 4 kök 3 yapar. Burası da zaten neydi? 2 kök 3'tü. Şimdi daha sonra şekil 1'deki gibi açık durumda olan kapak uzun kenarı boyunca 3 kök 3 santim kadar şekil 2'deki gibi kapatılıyor. Bakın şimdi ne kadar açıktı? 4 kök 3 açıktı. 3 kök 3 kapatırsam açık olan kısım ne kadar olur? Açık olan kısım kök 3 olur. İkisinin toplamı 4 kök 3'tür. Buraya eşittir. Burası da zaten 2 kök 3'tü. Şimdi ne sormuş bize? Buna göre şekil 2'deki gibi açık durumda bulunan kapağın dışarıda kalan kısmı. Bakın şu kısmını soruyor bize, şu kısmını. Kısa kenarı kaç santimetredir? Bakın burası kadar buradan mesafe kalacaktır değil mi? Burası neydi? Kök 3'tü. O zaman burası da kök 3 olacaktır. Cevabım Adıyaman olacaktır arkadaşlar.